Ya sen nereye geliyorsun ki? Sen nereye geliyorsun ki? Nereye nereye nereye? Ay bunları sağlam bağladınız değil mi? Yani bunlar düşerse bizim için bayağı bir sıkıntı olur. Şu şekilde bakalım, bu da bağlı. Bu da bağlı, güzel. Ulan bunların acaba burada içi var mı ya? Dur bir dur. Ana. Arkadaşlar gördüğünüz üzere içi birazcık var gibi. Yani var yani. <laughs> Hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine E T S iki Multiplayer Promods'tayız. Arkadaşlar Kirkenes'teki evimizin oradayız. Yine her zaman gibi madene doğru bir yolculuğumuz olacak. Pilot eşliğinde bizim aracımız şu şekilde Iveco. Arkada ise oyuna gelen yeni ticari araçları taşıyoruz. Şu şekilde madene üç tane sıfır kilometre ticari araç teslimatı yapacağız. Şu şekilde brakoları görüyorsunuz zaten. Vallahi gerçekten sıfır araç teslimatı yapıyoruz abi. Şunlara bakar mısın ya? Burada da böyle malzemeler, yedek parça falan ufak tefek bir şeyler var. Burada gelen arkadaşlara selam olsun. Şu şekilde F on birden isimlerinizi açayım. Sağ olun, var olun. Bismillahirrahmanirrahim diyerek marşımızı yapalım. Ben arkadaşlara yazayım, sonra çıkalım. Evet, haydi bismillahirrahmanirrahim diyerek yavaştan bizim evin oradan çıkıyoruz. Şu şekilde F on birden isimlerimizi tekrardan kapatalım. Önde pilot eşliğinde gidiyoruz. Önde patron var, patron. Şu şekilde yavaştan çıkalım. Yine Iveco aldım çünkü o ticari araca, yani Iveco'nun o ticari aracına çok alıştım. Şöyle bir Iveco sürelim dedim. Zaten arkada da onlardan götürüyoruz gördüğünüz üzere. Böyle güzel bir video fikri geldi aklıma, yapalım dedim yani. Şu şekilde önde transporter escort aracımız da var. Dörtlerini yaktı gidiyor, bayağı bir gerçekçi. Bu videoda gülüm yok, yani şirketimizin gülü yok ama şirketimizin toplu gülü var. Bunu da bilerek kırmızı yaptım ama hani toplu bir şekilde güllere ne deniyor ya? Mesela teke gül deniyor ama buna ne denir? Bak geliyor geliyor, evet. Şirketimizin gülü bu. Bu da şirketimizin demet. Demet mi deniyordu? Ne bileyim abi, hayatımda hiç gül almadım ki.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Böyle tıngır mıngır tıngır mıngır gideceğiz. Arkadaki dorse birazcık sıkıntı bir dorse. Hatta bir videoda demiştim ben bu dorseyi daha hayatta götürmem demiştim. Arkadaşlar büyük lokma yiyin ama büyük söz söylemeyin demişler. Gerçekten de öyle yani, döndük dolaştık yine bu dorseyi aldık. Yani almamızın sebebi ise hani ticari araçları madene biz teslim edeceğiz. Yani o şekilde bir şeyler olacak. Aklıma şey geldi. Lan acaba bu Iveco'nun içini falan, direksiyonunu falan bu e, Iveco'nun ticari aracına kodlayamazlar mı? Gerçekten aslında kodlasalar hani biraz daha böyle oynanır hale gelebilir diye düşünüyorum. Veya sadece direksiyonunu alıp ona kodlasalar. Yani bu şekilde yani denemek lazım arkadaşlar. Denemekten bir şey olmaz yani. En fazla kaybedersiniz ama neye ulaşırsınız? Tecrübeye. Ne demiş Steve Jobs? Hayatta her şeyinizi kaybetseniz bile en değerli şeye ulaşırsınız. Yani tecrübeye. Kankam eskortla aramıza girdin ya. Çok güzel solladın ama eskortla aramıza girdin. Bu da gerçekten hoş bir davranış değil. Ben uzun yük götürüyorum. Ağır yük götürüyorum kardeşim. Şu şekilde güzelce dönelim. Yani arkadaki dorse bayağı bir sıkıntı. Demek istediğim olay o. Hani her yere takılıyor. Her yerden hasar alıyor. Yani köprüye bile takılıyor bu. Zaten o videoda takmıştık biz bu dorseyi. Umarım takmayız yine ya. Şu anda tek düşüncem o. Bizim patron ona yol verdi. Sağ olsun var olsun. O da gerçekten güzel bir eskort araçlık yapıyor şu anda. Kankam yola atlama. Yola atlama kankam. Biz geçelim, ondan sonra sen devam et. Lan biz şu lambalarımızı Ulan zaten bizim lambalarımız yanmıyormuş. Niye parlıyor? Demek ki arkadaki adamın uzunları muzunları her şeyi açık ya. Evet, o şekilde olabilir. Sunucuda beş yüz altı yüz kişi falan var. Hani fazla kalabalık değil diye düşünüyorum. Böyle tıngır mıngır tıngır mıngır gideriz. Sıkıntı olmaz. Şu şekilde eskort aracımız önümüzde bize eşlik ediyor. Şöyle de bu dıştan göstereyim. Vallahi bayağı uzunuz ya. Arkada üç tane şirketin gülü var diyormuşum. Altımızda kırmızı Iveco'muz. Lan birazcık turuncu gibi duruyor ama yani ben kırmızı yaptım arkadaşlar. Turuncu gibi gözüküyorsa yapacak bir şey yoktur yani. <laughs> Şöyle bir durum var bir de. Hani bu araçlar yani yeni geleli bu ticari araçlar çoktandır tır sürmüyorum. Hani birazcık da tuhafıma gitti. Gerçekten yani o araçlara alıştım yani bayağı bir. İlginç yani. Şu şekilde tıngır mıngır giderim. Aleykümselam, eyvallah. Eyvallah, aleykümselam. Bizim dorse kimseye takılmasın ya. O dorse gerçekten çok sıkıntı arkadaşlar. Mesela önümüzdeki o köprüde falan ne olacak hep birlikte göreceğiz. Yani takılma ihtimali çok yüksek. Yani bakın ben oradan üçlü dorseyi döndürürüm ama bunu döndüremem. O videoyu izlediyseniz bilirsiniz. Hani çok sıkıntı bir dorse. Lan almayacak yerden hasar alıyor. Vurmayacak yere vuruyor. Takılmayacak yere takılıyor. Hatta o videonun sonunda ben bu dorseyi yirmiye atmıştım. Bilenler bilir o videoyu. Bakalım önümüzdeki köprüde ne yapacağız? İnşallah takmayız diye düşünüyorum. Birazcık yine alabildiğimce genişten alacağım. Tabi bunların hepsini nasip kısmet. Hayırlısı, takılırsa da ne yapacağım canım? Sonunda ölüm yok ya ya. Allah, eskort aracımız da yapıştırdı gidiyor ha. Senin ben canlı yerim ha. Şimdi bu eskort araca böyle pilot şeyi falan takılmıyor. Takılsa gerçekten bayağı da bir gerçekçilik olurdu ama yapacak bir şey yok. Burada iki dakika durunca fotoğraf aldım ya. Güzel bir fotoğrafımız oldu. Şu şekilde gidiyoruz. Evet, geldik zurnanın zart dediği yere. Yani bu buradan nasıl dönecek? Yani hiçbir fikrim yok. Şöyle ben yine alabildiğimce genişten alacağım. Eskort fazla gitme. Dur, korkuyorum eskort. Dur gitme. Öndeki. Evet. Geliyor mu? Geliyor mu? Evet. Yani ben biliyorum abi ya. Ben eşeğimin huyunu biliyorum derler ya. Gerçekten öyle bak yani. Takıldı yani. Alabildiğinizce genişten alın. Bu dorse takılıyor abi yani. Biliyorum abi yani. <laughs> Söylemiştim, söylemiştim diyor yani. Gerçekten öyle. Kankam yapıştıralım hadi. Birazcık basalım. Gitmiyor ki araç, gitmiyor abi. Öndekine basalım diyorum, araç gitmiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Chatten yazanlar varsa kusura bakmayın. Araç sürerken pek fazla odaklanamıyorum. Yani durduğumuzda yine bakıyorum. Selam veriyorsanız aleykümselam. Size de selam olsun. Sağ olun, var olun. Oy oy. Umarım daha başka bir yere takılmaz. Aleykümselam. Kankam gir de yol al ya. <laughs> Gir yol al. Senin görevin o. Bu E T S ikide böyle ağır yük götürdüğünüzde öndeki transportör oluyor ya, şu an kendimi öyle hissediyorum ya. Multiplayer'da bildiğin bu işlemi yapıyoruz. Gerçekten bu da çok hoş ve gerçekçi oluyor. Hani farklı bir tır alabilirdim. Niye Iveco aldım? Çünkü arkadaki araçlar Iveco ticari araç gördüğünüz üzere. Yani böyle bir şey yaptım. Uf. Öyle bir duruş yok yalnız. Çok korktum. Çok korktum. Aleykümselam. Şöyle genişten alabildiğimiz kadar alalım. Adama takılmasın dorsemiz. Önde öyle bir durunca korktum ya. Gideriz diye düşündüm. Ama sıkıntı yok ya. Devam ediyoruz.
Evet, önümüz bayağı bir kalabalık ya. Bakalım ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Bu şekilde bizim bir karşıyı salmamız lazım. Ondan sonra biz de devam ederiz. Şöyle bakalım, karşıdan üç dorsa geliyor. Kankam devam edin. Devam et, devam et. Evet arkadaşlar ya, burada bekliyoruz abi. Yani nasıl beceriyorsunuz? Ne oluyor, ne bitiyor, hiçbir fikrim yok da kankam senin dorsen de bayağı bir dışta kalmış ama ya. Sen de birazcık kendini sağ tarafa yirmi yanaştır, geçmeye çalış ya. Beklemek çözüm değil abi. Veya <laughs> sen şu dorseni bir tak çıkar yap da şunu bir havaya uçur ya. <laughs> Bakın biz de buradayız. Şu şekilde ticari araçlarımızı da gösterelim. Vallahi hoş ve güzel ya. Evet, lanet olası dorse bu işte yani. Her yere takılan dorsemiz bu yani. Oo kankam sen ne yapıyorsun ya? Tamam genişten alacaksın da sen çok genişten aldın yani. Sen bir dağlara, taşlara, bayırlara tırmandın yani. Gerçekten ilginç. E ne olacak şimdi, bekleyeceğim mi? Bekleme. Şu arkadaki Volvo'lu keşke onu geçse ya. Evet, kendini kaybetti ve orada birisi geldi. Adam şekil değiştirdi. Adam cin galiba ya. Tövbe bismillah ya. Evet, <laughs> devam ediyoruz ya. İlginç ve tuhaf şeyler oldu gördüğünüz üzere. Şöyle biz yine bir genişten alalım abi. Ne olur ne olmaz. Eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım. Bugün bir eşekli sözler kullanıyoruz ama hadi hayırlısı. Niye üstümüze geliyorsun? Korktum ya. E şöyle birazcık kendinizi yirmiye doğru yanaştırabilirsiniz. Bir şey olmaz. Ve sizin yanınızdaki adam da rahatlıkla geçebilir. Çözüm odaklı olmak lazım. Hani şu şekilde giderseniz tabii geçemez yani. Ama şöyle kendinizi sağ tarafa böyle yirmiye selam vererek şu şekilde yanaştıracaksınız yani. Yırmaktan zarar gelmez arkadaşlar. En fazla temizlenirsiniz ya. Temizlik imandandır demişler. Şu şekilde eskort aracımıza da tampon yapmadık demeyiz.
Hani önüne gelen herkesi takıyor. Lan diyor ki bak ben gidiyorum ama ben giderken peşimden siz de gelin. Bak yine hasar aldı lan, çıldıracağım. Hani diyor böyle ben giderken sizi de götüreceğim diyor. Onun için yanından geçtiğimiz tırları falan hep arkasına takmaya çalışıyor. Yani hırsız gibi. Umarım kalbimizi çalmazsın. Gerçi üstündeki araçlar kalbimizi çaldı ama ona da artık yapacak bir şey yok. Şu şekilde birazcık da dıştan gidelim. Şuna baksana abi yani. Boru değil yani. Ticari araç götürüyoruz. Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum. Masamda resmin var, kaldırmıyorum. Sevdiğin şarkıyı çaldırmıyorum. Duyacaksın diye ödüm kopuyor. Evet, burada bir şeyler oluyor. Adam yirmiye gidiyor galiba. Şöyle birazcık daha sana tampon yapayım mı? Dur. Dur, birazcık daha tampon yapacağım sana. Biraz daha. Hop, tamamdır. Güzelce bir tampon yaptık. Bakın gördünüz mü? Tampon yaptım ama adamın şeyi bana girmiş. Ne lan bu? Buna bir şey diyorlar ama pek bilmiyorum. Çekici mi? Yok. Halat mı? İşte bir şeyler bir şeyler ya. Siz anladınız olayı. Hı, karşıdaki üç dorseliye bak ya. Adam tren gibi ya. Vallahi salabiliriz onu aslında. Bizim öndekine bağlı. O giderse ben de mecburen gideceğim. Evet, karşı geliyor. Karşıyı bekleyeceğiz abi. Karşıya ben gidemem. Ben karşıyı mecburen bekleyeceğim. Bizim araç gitti. Bu adam dönsün. Şuna baksana abi. Yani bak şöyle yaptığımda bak tırın camına neredeyse denk gelecek. Bak şu açıdan. Bakın gördünüz mü? Tırın camına denk geldi yani. Kocalah bir şey yani. Geç bakalım geç. Geç canım benim geç. Aynam senin olabilir ya, sıkıntı yok. Benim işime yaramıyor zaten benim. Geleceğim geleceğim. Aşağıdan gel diyorlar da. Şu şekilde devam et. Dün yol veremedim, bugün vereyim demiş. Eyvallah, sağ olasın. Aleykümselam. F on birden de ismini açayım. Sana da selam olsun. Sana da selam olsun. Şu şekilde biz de şuradan bir geçelim.
Evet, yine bir yerlere çıkıyoruz arkadaşlar. Ama nereye çıktığımız konusunda hiçbir fikrim yok. Şöyle, ulan bu nasıl bir dorse? Normal dorse, arkasında tanker, tuhaf tuhaf şeyler. Gerçi bizim dorsemiz... Oo, aleykümselam. Gerçi bizim dorsemiz çok normalmiş gibi bir de millete laf atıyoruz ya. Bir de bizim dorseye baksana abi. Evet, bizim öndeki araç birazcık yavaşladı. Niye yavaşladın kankam? Ha, bu adam burada yırmağa gitmiş. Ya gidiyor. Bu nasıl bir tır lan? Ana, Amerikan tırlarına benzemiş. Oha. Ne oluyor? Bakıyor, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yani dedik arkadaşlar, götür beni gittiğin yere adlı çalışma bu dorse. Oy oy. Madene de geldik ya. Araçlarımızı teslim edeceğiz. Aleykümselam, videoya selam olsun demiş. Aleykümselam. Önümüzde de tren varmış. Vallahi adam güzel gitmiş ha. Yakalayamadık adamı. Evet, şimdi geldik Zurna'nın ikinci kez zap dediği yere. Lan bu ev kiminse bu eve yazık oluyor ya. Şimdi bu dorse buraya takılır mı? Takılabilir de, takılmayabilir de. Şöyle biz yine elimizden geleni yapacağız. Evet, yani Allah kahretsin seni ya. Seni var ya, gerçekten Allah kahretsin. Böyle bir dorse yok ya. Evet bak. <laughs> Burak yazmış. Aha, sövdüğü dorse gene takıldı demiş. Ya Allah seni gibi dorseyi kaybetsin ya. Böyle bir dorse olmaz, Allah rızası için olmaz ya. Ya sen nereye geliyorsun ki? Sen nereye geliyorsun ki? Nereye, nereye, nereye? Aa, çıldırırsın. Lan dönemiyorum. iki dakika bekleyin da. İşte bu olay yani bu yani. Kanka Mercedes'in çok güzelmiş ama ya. Harbiden Mercedes'ini çok beğendim. Dur basma kornaya, basma dur. Oo. Bilerek mi yapıyoruz abi? Allah da kahretmesin. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. İsmail abi ooo. İsmail abi de korkuttum ya. Böyle bir dorse yok ya. Gerçekten yok yani. Ya takılmaya yer arıyor ya. Götür beni gittiğin yere adlı çalışma işte. Daha ne olsun ki yani. Evet, madene de geldik. Güzel ve keyifli bir video oldu. Birazcık böyle sinir bozucu bir videoydu. Çünkü takılıyor ama kolay bir şekilde kendimiz çıkarttığımız için sıkıntı olmuyor. Evet, aşağıdaki trenli geri dönüyor. Şimdi geri çıkacak. Kankam beni bir bırak, ben gideyim. Ondan sonra... Ha, bu bizim tanış, tamam. Şimdi plakaya bak ya. Selam olsun sana da. Kankam trenli. Ama öndeki arkadaş gerçekten çok iyi yaptı işini. Bazı yerlerde bekledi benim gelmemi. Gerçekten çok hoş. Aleykümselam, selam olsun. Aleykümselam, aleykümselam. Kankam bana ne yaptınız? Dur. Dur, bana ne yapıyorsunuz ya? Ben şuradan bir gireyim. Bizim araç nereye gitti? Buradan mı? Tamam. Biz şöyle bir yukarı çıkartalım kendimizi. Ya doğru söylüyorsun. Bir kaybol git başımdan ya. Evet arkadaşlar, bir Kirkenes maden videomuzun daha sonuna geldik. Bizim aracımız da geldi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Şu şekilde F on birden isimlerimizi de açalım. Size de selam olsun. Hadi hoşça kalın.